Set on sekizin çözümleriyle karşınızdayız arkadaşlar. İlk soruya bakalım. A, B, C birer tam sayı diyor. Eşitliğine göre A artı B artı C'nin en küçük değeri kaçtır? Burada önemli olan ne? Bir tam sayı olması. Eksiler aklımıza gelecek. Zaten şıklara baktığınız zaman full eksi olması da aklınıza bir şey getirmesi gerekiyor. Bu durumda arkadaşlar ben bunun en küçük olmasını istiyorum. O zaman nasıl bir şey yapacağım arkadaşlar? Bir kere üç bölü B. Şimdi üç bölü B'nin bir tam sayı çıkması gerekiyor. Doğru değil mi? Peki ben bunun olabilecek en büyük tam sayı, yani aslında en büyük derken şöyle eksi bir koyalım. Burası eksi üç olsun. Şurası da eksi otuz olsun. Bu durumda C'yi büyütebiliyorum. Amacım C'yi büyütebilmek. O zaman ne oldu? Eksi otuz, eksi üç, eksi bir oldu. E topladığımız zaman cevabımız ne oldu? Eksi otuz dört oldu arkadaşlar. En mantıklısı bu. Yani B'ye eksi üç demek mantıklı değil. B'ye eksi üç dersen A eksi bir olur. O zaman C'ye de eksi on demek zorunda kalırsın. Bu mantıklı olmaz. Eksiler aklınıza gelmesi gerekiyor bu soruda. X, Y, Z birer tam sayı olmak üzere X bölü Z eşittir üç bölü Y eksi bir eşittir Z demiş. Y'nin en büyük değeri için. Şimdi arkadaşlar y'nin en büyük değeri için mantıken şu işlemin sonucunun bir tam sayı eşit olması gerekiyor. O zaman ne olabilir? üç bölü üç olabilir. Doğru değil mi orası? O zaman üç bölü üç olmasının y'nin en büyük değeri ne olacak bu durumda? dört olabilir. Y dört olabilir. E, Y dört olursa Z ne olur? üç bölü üçten bir olur. E burası bir olmasının X'in ne olması gerekiyor? X'in de sekiz olması gerekiyor. sekiz artı dört artı birden de bunların toplamında on üç olur. Yani y'nin en büyük değeri için toplamları on üçtü. Bu kadar sevgili arkadaşlar. Devam edelim. Diyor ki aşağıdaki şekilde üçgenler ve yıldızların içine tam sayılar yazılacaktır. Boyalı olmayan yıldızların içinde yazan sayı kendisine komşu olan iki üçgende yazan sayının çarpımına eşittir. Yani mesela buna bu kim komşu arkadaşlar? Şuna şu komşu ve bu komşu, doğru değil mi? Bunların ikisi komşu. Yani X ve Z komşu. O zaman bu durumda ne oluyor? X ve Z, bizim X ve Z'miz arkadaşlar çarpımı on iki eşit olacak. Bunun dışında diğer komşu yerimiz ne arkadaşlar? Y. Y'de ne arkadaşlar? Y'de Z ile üçün çarpımı olacak. Yani biz bunu mesela gelip yazmamız gerekirse nasıl yazacağız arkadaşlar? X çarpı Z eşittir on iki diyeceğiz. Z çarpı üç de eşittir Y diyeceğiz. Diyor ki Z'nin en büyük değeri için e, Z en büyük ne olur arkadaşlar? Z on iki olur en büyük. E burası bir olur. E burası on iki olursa e burası da otuz altı olur. X artı Y artı Z'nin toplamı nedir? otuz altı artı on iki otuz sekiz e, bir pardon kırk sekiz bir daha kırk dokuz. O zaman cevabımız üç Adana olmuş oluyor arkadaşlar buradaki soruda da.